Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hazır yufkadan gül böreği yapacağım. Evet arkadaşlar, böreğimizin yapımına geçelim. Malzemeleri hazırladım. Şöyle göstereyim sizlere. Sosu için bir yumurta akı, bir çay kaşığı tuz, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Şimdi hemen sosumuzu hazırlayalım. Geniş bir kaseye bir yumurta akımızı alalım. Bir tane yumurtam var. Yumurtamın sarısını böreğimizin yüzü için kullanacağız. Akını geniş bir kaseye aldım. Evet, şimdi yumurta akımıza bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve bir kahve fincanı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bir su bardağı sütümü de ilave ettim. Ve bir güzel çırpıyorum. Evet arkadaşlar, sosumu hazırladım. Şimdi böreğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Ben 3 adet yufka kullandım. Dilerseniz kişi sayısına göre yufkanız sayısını artırabilirsiniz. Öncelikle bir adet yufkamı masama serdim ve üzerine hazırlamış olduğum sosumdan fırça yardımıyla sürüyorum. Sosumdan her yerine gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Sosumu hazırladım. Şimdi peynirim var. Peynirimi şöyle her yerine gelecek şekilde serpiyorum. Peynirinize dilerseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Ben sevmediğim için koymadım. Peynirli harcımı koyduktan sonra 4 eşit parçaya bölüyorum.
Kesmiş olduğum parçamdan bir tanesinin şöyle yanlarına katlayıp rulo şeklinde sarıyorum. Rulo şeklinde sardıktan sonra kendi etrafında şöyle döndürüyorum. Bu şekilde böreklerimizin hepsini yapalım. Evet arkadaşlar, hepsini böyle hazırladım. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime böreklerimi koyuyorum. Böreklerimin bir kısmını hazırladım, tepsime koydum. Şimdi ikinci yufkamı da yapıyorum. Aynı işlemi tekrarlayarak böreklerimin kalan kısmını da tamamlıyorum. Böreğimi serdim, üzerine sosumu koyuyorum. Böreğimi kestim ve peynirli harcımdan koydum. Aynı şekilde rulo şekilde sarıp kendi etrafında doluyorum. Böreğimize bu şekilde gül şekli veriyoruz.
Hazırlamış olduğum böreklerimin üzerine ayrı bir sos yapacağım. Böreğimizin sosu için bir adet yumurta sarısı ayırmıştık. Onu geniş bir kaseme koyuyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt, 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum sosumu böreklerimin üzerine pay ediyorum. Zamanınız varsa 15-20 dakika kadar dinlendirip fırına koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimin sosunu sürdüm. Üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Sizler tercihe göre susam veya çörek otu kullanabilirsiniz. Bu böreğimizi akşamdan yapıp üzerini streçleyip buzdolabında sabaha kadar bekletip kahvaltıya pişirebilirsiniz. Böreğimi hazırladım ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişireceğim. Evet arkadaşlar, böreğimi fırına gönderiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişirelim. Böreğim hazır yufkadan olduğu için çabucak pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok çıtır çıtır oldular. Şöyle sizler için iç dokusunu da göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz. İçi yumuşacık, dışı kıtır kıtır. Böreklerim hazır. Sizler de pratik bir şekilde deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.